Valhalla United takımından Bahadır'la birlikteyiz.
Evet.
İkinci maçınızdı. İkinci maçta da yine galip geldiniz.
Evet.
Abi sen sakatlandın.
Ben sakatlandım, oynayamadım.
Maçın ilk dakikalarında oyun dışı kaldın.
Aynen, aynen.
Geçmiş olsun diyoruz sana da.
Çok teşekkür ediyorum.
Mikrofonu uzatayım sana.
Evet. Yine harika bir maçtı. Çok güzel bir akşamdı. Centilmen bir rakiple maç yaptık. Yine galip geldik. En başta söylediğim, ilk röportajda söylediğim gibi biz Valhalla United olarak şampiyonluk hedefimiz. İnşallah da şampiyon olacağız. Bugün sakatlık geçirdim. Diğer maçta artık yerinde olacağım inşallah. Mevkimde olacağım. Çok teşekkür ediyorum Elitlig ailesine. Harika bir organizasyon. Herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Pafmiracle takımından Faruk'la birlikteyiz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir maçtı. Aslında biz de 3. haftamız. Hani kendimizi toparladığımızı düşünürken takımımı yalnız bıraktım. Hakeme şiddetli itiraz dolayı ikinci sarı karttan gördüm bir hakem olarak. Aslında yaptığım davranış çok etik değildi ama hakem kararları ciddi anlamda bazen oyuncu gibi düşünmek gerekiyordu. Orada biraz da hocamız da cabaladı ya da işte biraz daha böyle o bana ben ona oynadım. Takımı eksik bıraktım. Maalesef ki bu hafta yenildik. İnşallah önümüzdeki maçlarda kazanmayı planlıyoruz. Katılan bütün takımlara başarılar dilerim arkadaşlar.
Ayağınıza sağlık diyorum ben de. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.